Mavi akrep zehri akciğer kanserinde kullanılır mı? Geçen gün çok enteresan bir konuşmaya şahit oldum. Akciğer kanseri tanısı alan bir hastanın mavi akrep zehirini bulmak üzere Küba'ya gitmek istediğini öğrendim. Gerçekten böyle bir tedavinin faydası var mıdır? Bu konuyla ilgili sizinle bir vaka paylaşmak istiyorum. Hacettepe'den yayınlandı bu vaka. 86 yaşında erkek hasta akciğer kanseri tanısı aldıktan sonra belki de Google'dan yaptığı bir araştırma sonucu mavi akrep zehrini getirterek uygulatıyor ve maalesef hasta bir hafta sonra çok ciddi toksite nedeniyle kaybediliyor. Bu tür kötü örnekleri çok sık görüyoruz. 2016 yılında Küba'daki büyükelçiliğimizde bir uyarıda bulundu. Kübalı onkologların bile bu tür tedavileri kullanmadığını belirtti. Kanser tanısı alan hastaların ve hasta yakınlarının bu tür Google araştırmaları yaptığını ama maalesef birçoğunun da yanlış kaynaklara ulaştığını görüyoruz. Alternatif tedavilerle ilgili sorularınızı mutlaka doktorunuzla konuşmanızı tavsiye ediyoruz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Google'dan yaptığınız araştırmalara güveniyor musunuz? Doğru kaynakları bulabiliyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.